Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün parktayız. Parkta bütün kaydırakları deneyeceğiz. Bu, bu Yağız var. Ee, diğer kişileri göstermemem lazım. Şurada.
Diğer kişiler yok zaten.
<laughs> Evet.
Kanalımızdaki. Başka kim oluyor arkadaşlar?
Bu arada Yağız'ın kanalına abone olmayı unutmayın. otuz beş abone oldu kendisi. Çocuk ağlıyor arkadaşlar. Neyse ilk önce e, şey binelim. Buna. Buna binelim arkadaşlar ilk önce. E, şu pembeyi bilmeyeceğim ben. Ana. Şunu açsak. Ha. Kafam sığıyor mu? Kafam sığıyor mu? Al.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sığmıyor.
Bugün sizlerle birlikte burada parkta çok güzel kaydırak.
Bu da video çekiyor.
Lan bak.
<laughs>
Bu, e, bu parkta çok güzel kaydıraklar var.
Arkadaşlar bu bayağı yükseğe falan gidiyor. O yüzden
Oğlum şuraya salıncak binmeye mi geldik? Kaydırakları göster.
lan oğlum her şeyi göstereceğim buradaki işte.
Ben kaydırakları göstereceğim.
Ah, ah. Arkadaşlar şöyle bindim. Bakın şöyle. Bakın. Ya beni salla.
Ben nereye salacağım oğlum?
Tamam ben seni sallayayım.
Tamam tamam lan. Ben seni sallarım.
Ha. Arkadaşlar yüz tarafından sallanıyoruz. Uy. Uy. Ne yapıyorsun lan?
Tamam sallarım.
Arkadaşlar şuna bakın. Tepeye çıkmışlar. Ha. Te tepeye çıkmış çocuk ya.
Kanka.
Efendim.
Küçükten büyüğe doğru gösteririm kaydırakları. Ben ilk başlıyor en küçüğü.
Vallahi. Neden o kadar geliyorum. Vallahi neden o kadar yükseğe çıkmış ben de anlamadım ama. Ah, ah, ah! Ha, elim sıkıştı. Ah. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar bunu test ettik. Şimdi gelelim. Gelelim gelelim. Hoppala, başka neyi test edebiliriz? Şurayı mesela.
Kaydıraktan çıkar. Ya bak.
Mesela ben araba sürüyorum. Vur dibini. Dur şunu aşağı aşağı. Vur dibini dibini. Allah. Şunun üstüne çıkacağım. Adı üstünde Pro Gamer Emir. Ananı ananı bacını.
Allah. Allah. Vurdu bir bir bir. Şuradan geçelim mesela. İnşallah böcek yoktur.
En büyüğü şu. En küçüğü oysa. Lan ne yapıyor?
<laughs> Seni çekiyor. Neyse şu deliğe girelim arkadaşlar. Ya şimdi nasıl gireceğiz? Aa!
Arkadaşlar burada bir tane çocuk.
Giremiyorum.
Emircan gel. Ne yapıyor? Buradan geçeceğim.
Nasıl geçeceğim oğlum?
Ben de geçemem.
Ben geçeceğim. Vurdu bir. Allah. Geçebilir miyim?
Vallahi ben geçmeye çalışacağım.
Ha. Arkadaşlar Yağız'ı şey yapıyor.
Lan yanlışlıkla videoyu bitirdim.
Lan yanlışlıkla videoyu bitirdi. Alsın alsın.
Bir daha çekeceğim.
Merhamet olsun.
Bir daha.
Arkadaşlar geçiyorum. Allah. Popişimi çekme, tamam mı?
Neden?
Çekme.
Anneciğim yok hocam da geri geldi.
Al. Aa!
Anneciğim. Ne yapayım ben?
Yapmaya çalışacağım. Durun arkadaşlar. Allah.
Arkadaşlar burada az önce arkadaşlar e, Emre'ciğim ben çevirsin.
Sığmıyor.
Bak. Yok bir şey yok.
Çevirdim mi? Lan oğlum çevirdim ya.
Şaka yaptım sana.
Lan senin. <laughs> Lan.
Anne.
Neyse. Burada aslan var. Buna binelim arkadaşlar. Oy. Tosunluk paşacık. Paşa. Oh. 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 Çok abarttım herhalde arkadaşlar. Neyse binelim. Tık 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 tık. Ha, ata mı biniyorum, ne yapıyorum ya? Neyse. Görüşürüz seveyim. Canım. Ah, Allah bilir. Evet arkadaşlar şu an neyi bilelim? Şöyle bir merdiven var. Oradan çıkalım. Çocuklar açıktırmayın. Ah. Evet arkadaşlar. Allah sığmıyorum. Eskiden buraya ne güzel sığıyordum be. Şimdi olmuyor. Neyse Allah'ım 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 Allah'ım. Allah. Hoppala. Birinci kaydırağımızdan kaydık. İkinci kaydırağımız.
Helikopter. Lan oğlum ben bunu üç yaşındayken bile sığmıyordum. Şimdi sekiz yaşına geldim. Vur dibi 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 dibi. Bak ya merdiven daha çıkmadım öyle sığıyor. Yani siz düşünün arkadaşlar. Ah! E ben şimdi burada sığ... Bak. Ah! Keşke bunu denemeseydim. Ah! Allah'ım. Kayıyorum. Ah! Hui! Ya şu file bilmesem. İçeride böcek falan var. Olsun, sizin için bineceğim. Bir şey yok değil mi? Tamam. Temiz. Lan ne yazmış içine Allah Allah. Lan oğlum. Benim buraya da boyum sığmıyor.
Çekil. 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 Tamam mı bebek? Bebek. Bebek. Sen gidebilirsin, ben de robotum.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Bu yoluk geliyor içeride.
Neden? Ne oldu? Ne yapıyorsun?
Gel lan.
Ne yapacaksın? Ne ittiriyorsun ya? Allah Allah.
Fakirler.
Tövbe tövbe yarabbim. Ben bunlardan uzaklaşıyorum lan. Neyse. Şuraya çıktık arkadaşlar. Ya ben buradan inerken az kalsın bir yerimi kıracağım. Neyse. İki kişilik olan merdivenden şey yapalım arkadaşlar. Allah! Allah! Düşüyordum. Bu ne ya? Her ebeveynler yanıma geliyor. Ne yapıyorsun lan?
Değil mi?
Lan neden? Oğlum bak bir de inemezsin. Neden oğlum?
Değil mi?
Bak itfaiye alırız ha. Tamam çık. Aa sen bilirsin. Arkadaşlar ben de çıkmaya gidiyorum. Te- tehlikeli görevler.
Benim boyum yetişmiyor.
Dur bakalım. Anam.
Lan bu ne? Arkadaşlar eğer bir filmin içini merak ediyorsanız hemen göstereyim, filmin içi böyleymiş.
Evet.
Bakın kalbi de burada.
Az önce bana çocuklar sataştı oğlum. Biraz çocuk... Lan bu geldi. Kaç. Anladım. Anladım. Kızını. Anladım. Kızını. Anladım.
O kim lan?
Lan.
Benden çocuk.
Ne yaptı lan bu çocuk? Saldır. Saldır. Hadi. Saldırsana.
Gel lan.
Anam. Anamı ah!
Çocuk korkuyor benden.
Gel o zaman saldır. Saldırsana.
Şunu vereyim. Ya.
Korkmuyor. Ne yapacaksın?
Allah kaçarım.
Ne yapacaksın? Korkmuyor. Neyse. Şunu ayakla çıkalım.
Ya şuna baksana.
Ay çok tatlı. Neyse.
Gel. E ne oluyor şimdi böyle yapınca?
Geldim. E ne oldu?
Ben bir şey anlamadım ama biraz daha düzgün anlatır mısın?
Öldü. Sen manyak mısın?
Ana ne oldu? İyiyim artık. İyiyim.
Ya oğlum.
Artık iyiyim ben. Aga bak bu deli Ben iyiyim artık.
Bu ne? Ne yapayım?
Ben iyiyim.
Ne yapayım?
Baba kaçın yemin ederim bu deli ha.
Bahane.
İyiyim artık. İyiyim artık.
Şuna bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu delinin teki. Bismillahirrahmanirrahim. Gel lan.
Geliyor. <laughs> Lan kardeşime bir şey yapma vallahi seni gebertirim oğlum.
Ay ay.
<laughs> Lan kardeşime bir şey yapma vallahi seni gebertirim. Vallahi seni gebertirim lan, kardeşime bir şey yapma. Vallahi seni gebertirim. Vallahi seni gebertirim lan. Aa düştüm. Saldır. Saldırsana. Oğlum düştüm, her yerim kum oldu ya. Allah. Telefon. Telefon bile kum oldu ya. Kanka.
Gelir misin?
Arkadaşlar şimdi şuna kayıyoruz. Ah. Ah. Ama burasını hiç sevmiyorum. Lan gelme bir kere de ya. Git başımdan. Allah Allah. Evet arkadaşlar video bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.